Kalada yılan öter, Bağdat'ta forma biter. Ergen kızın koynunda da yapraksız meyve biter. Aman aman of Allah, menendin yok maşallah.
Allah Allah.
Allah.
Koynundaki şişeleri ben kırarım inşallah.
Ha, olur. Olur kardeş olur.
Daha
Yeter be.
o yanda da dönder, dur.
Üçle, üçle boşla dokuzu bir fasıl demiş.
Bu yanda da dönder, sor beni.
Sar beni, yana dönder sar beni.
Bu yanda da dönder, sev beni. Amemenin üstünde de nentel davul beni.
Beni istedi, uyut beni. Vay.
Allah Allah.
Aptal dönder havayı, edir misin Efe'yi?
Ha. Ha.
Canım kurban olsun ona, nerede sürdün safayı?
Bak. Vallahi.
Nasıl?
Bura bizim evden iyiymiş.
Kocalarda iş çok yavrum, kocalarda.
Çok iyi.
Hep iş var.
Söyle söyle. Bizim, bunu, bizim babam çok söyler bunu.
Şey sen desen adını.
Ha.
Deli düğüne okumuşlar da demişler.
Bak.
Bura bizim evden iyi demişler. <laughs> O hesabı. <coughs> Böyle olursa canım
Burada şimdi.
Ya şimdi ben ben seni buraya telefondan laf edilmez, buraya geleceğim dedim mi?
niye gitmeyeyim buradan? He dedin.
Dedim.
He.
Ne için geldin kardeş buraya?
He, lafa geldik.
Bunca